Telefonumda bir anormallik var sanırım. Videoyu yarım kesiyor.
Lan dört lira
Sussex, Sussex civcivler. Arkadaşlar Kırıkhan pazarı burası. Günlerden çarşamba. Ayın yirmi üçü.
Ama oğlum Allah bilir. Bunu ben biliyorum diyen yalan söylüyor şu an.
Kaz yavruları, tavuklar, ördek yavruları, köy tavukları.
Bunu Allah bilir.
Müşteriler alıyor.
Bu görüyor.
Getirip satanlar var.
Kimi diyor şu erkek, kimi diyorsa dişi, bilmiyorum. Ben Allah bilir diyorum, en güzeli bu.
Evet.
Şansına ne çıkarsa.
Ördek yavruları, civcivler. Evet, bu da Kadir amcamız.
Beş lira, beş lira civciv.
Kırıkhan'ın gülü.
Civcivin sahibi öldü gidiyor.
Köy civcivleri, köy tavukları. Kurban bayramı yaklaştığından dolayı pek müşteri yok. Bunlar günlük civcivler. Speklik Sussex'in civcivleri. Hindi yavrusu. Evet.
Tavuk mu istiyorsunuz, horoz mu?
Bunlar büyük hindiler. Sahiplerine bekliyorlar.
İyi mi abi? Ee kızım neden ver hele?
Sarı hindiler. Yaklaşık dört aylık. dört, dört aylık civarı. Evet, bura güvercin tezgahı. Her çeşit, her nevi güvercin var. Aklınıza ne geliyorsa bin bir çeşit güvercin. İstediğinizi buradan bulabilirsiniz. Kırıkhan pazarındayız. Ayrıyeten malzemeleri de var. Yemlikler, güvercinler, pek anlamıyorum ben cinslerini. Hepsi güzel gözüküyor. Evet, tavşan yavrusu. Tavşan yavruları. Burada güvercinciler var.
Ya şu güvercinleri al ya.
Abi ben güvercinden anlamam.
Neyden lan?
Tavuktan anlarım ben.
Tavuk. Bunlar da tavuğun yarısı ya.
Arkadaşlar Kırıkhan pazarı. Her çeşit güvercin var. Gelin buyurun alın.
Evet, at Facebook'a at.
Bir tane bir tane iki gönlümüzden sana koptu.
Neye? Güvercinler bu şekilde arkadaşlar. Kırıkhan pazarındayız. Tekrar söylüyorum. Her çeşit, her nevi güvercin bulabilirsiniz. Çarşamba günü kuruluyor. Herkesi bekleriz. Adresi Büyükbaş Hayvan Pazarı'nın yan tarafı.
Evet evet ha.
Kırıkhan pazarındayız. Çok güzel köy tavukları var, etlik tavukları var, horozlar var. Satıldı mı abi?
Yok.
Satıldı mı?
Yok.
Allah hayırlı müşteriler versin.
Sağ ol size de.
Çok güzel tavuklar gelmiş bugün. Bu güvercinin cinsi ne? Cinsi ne bu güvercinin?
Tip.
Tip. Tip mi diyorlar bunun adını? Ne kadara gidiyor? Piyasası ne?
yirmi otuz lira.
yirmi otuz lira. Fiyat uygun.
Tavuk ucuz, tavuk ucuz, tavuk ucuz, tavuk ucuz.
Evet.
Beni çektin mi hayatım? Ben kimim?
İdris Genç arkadaşlar. İdris Genç.
Ömer abi bir de şunu çek, şunları çek. Hakkı Genç'in e, Lokma Center tavukları. Yumurta yeni gelmiş.
Evet aynen Lohman Sandi'ymiş bu. Ha. Aynen.
Aynı Ömer, aynı kel Ömer'e benziyor.
He. Hakkı. Evet, Türkiye'de en ünlü solistlerden Hüseyin Avcı. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Ses sanatçısı Hüseyin Avcı.
Şöhretin gel gel.
Ana kurban seni.
Ama tavuk satıyor şu anda.
Niye acaba?
Korona herkesi vurdu. Korona herkesi vurdu, mesleğinden etti.
Vallahi iki buçuk lira para ver.
Yemin etme lan. Pekin ördekleri, Alman ördekleri, köy tavukları, horozlar. Ah, burada kaz yavrularımız var. Evet, Çin kazı yavruları. Çin kazı yavrularımız var burada. Burada da büyüklerimiz var. Arkadaşlar Kırıkhan pazarı böyle. Herkese iyi günler. Hayırlı günler diliyorum.